Arkadaşlar merhaba. En son yatay düzlemde çembersel hareketle ilgili bazı uygulamalar üzerinde konuştuk. Hemen bir pekiştirme testiyle onları bir iyice oturtalım isterseniz. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Çap Yayınları A Y T fasiküllerinden çembersel hareket pekiştirme üç mü? Evet, pekiştirme üç. Başlayalım. Yarıçapı on altı metre olan yatay bir virajı dönen araba ile yol arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül dokuzdur. Ciddi bir değer. Arabanın savrulmadan virajı geçebilmesi için maksimum hızı kaç metre bölü saniye olmalıdır? Şimdi maksimum hıza ulaşması demek sürtünme kuvvetinin de maksimum değere ulaşması. Yani burayı tekrar açıklayarak çözmek istiyorum. Sürtünme kuvveti de maksimum değere ulaştı. Benim merkezcil kuvvetim de hızım da maksimum değerine ulaştı. Şimdi buradan hareketle şöyle bakacak olursak. Mavi yapacağım kalemi. Sürtünme kuvvetinin maksimum değeri K çarpı M G değil mi burada? K M. Ulaşabileceği en büyük değer. Eşittir M çarpı V max hızın karesi bölü R mi? Evet. Bir kere kütleler gitti. Bu olay aracın kütlesinden bağımsız. Hızı istediği için buradan hızı çekecek olursak V eşittir karekök neydi? Kargaydı. Değil mi? K, G, R. Peki geldik. Yazdık. K ne kadar? sıfır virgül dokuz. R ne kadar? on altı. G ne kadar? on. Arkadaşlar dokuz çarpı on altı demek dokuz üç diye çıkar. on altı dört diye çıkar. üç çarpı dörtten on iki metre bölü saniye. Demek ki aracımız on iki metre bölü saniye hızla dönebilirmiş maksimum. Bundan daha büyük olursa yörüngenin dışına çıkacak. Geldik ikinci sorumuza. Sürtünmesiz yatay düzlemde üç kilogram kütleli cisim iki metre uzunluğundaki ipin ucuna bağlanarak düzgün çembersel hareket yapıyor. İpteki gerilme kuvveti yirmi dört Newton olduğuna göre hareketin periyodu. Şimdi bu cismin dönmesini sağlayan kuvvet zaten yirmi dört Newton. Benim merkezcil kuvvetim o ya. yirmi dört Newton eşittir. Benden periyot istediği için ben sanki değil mi hareketin periyodu direkt açısal hızı bulsam daha güzel olur değil mi? M çarpı omega kare çarpı R. Hatırlıyor musunuz? Merkezci kuvvet için iki tane denklem yazmıştık. Biri M V kare bölü R idi. Diğerinde de V yerine açısal hız çarpı yarıçapı yerleştirerek M çarpı omega kare çarpı R'yi koymuştuk. Şimdi bu noktada R'de iki metre zaten. Onu da şöyle yazalım. altı. altı kere dört yirmi dört. dört eşittir omega kare kaldı. Omega eşittir iki radyan bölü saniye. Hemen geldim. iki neye eşit? iki pi bölü t'ye. T neye eşit? iki pi bölü ikiye payları değiştirdim. O zaman bizim periyodumuz pi kadarmış. Yani üç virgül on dört ya da pi üç alınız dediği için yazarımız periyodumuz üç saniyeymiş diyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Bir ipin ucuna ve ortasına M bir ve M iki kütleli cisimler şekildeki gibi bağlanarak sürtünmesiz yatay düzlemde O noktası etrafında sabit periyotta döndürüyor. Çok güzel. Buna göre ifade edenler hangileri kesinlikle doğrudur? Bakın cisimler etkeden kuvvetleri yazıyorum. bir, T bir ip gerilmesi var. T bir. Diğer tarafa doğru ne var? T iki. Kısa çiziyorum. Neden? Küçük olmalı. Neden? Yahu benim şu cismim böyle bir çember çiziyorsa merkeze doğru net kuvvet olması lazım. Bunun için de T birin T ikiden büyük olması lazım. Hangileri kesinlikle doğrudur da T bir büyük T ikiyi direkt yapıştırırım. Kütle bilemem. Kütle ile alakalı yorum yapamam istediğim ama hızla alakalı yorum yapabilirim. Dışarıdan döndüğü için, dışarıdan döndüğü için V iki hızı V birden ne olmalı? Büyük. V iki omega çarpı iki R'ye, V bir omega çarpı R'ye eşit. V bir büyük V iki olamaz. M bir ile M iki için buna kesin bir şey söyleme şansım yok. Kesinlikle doğru olan yalnız bir olacaktır diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Nedir dördüncü sorumuz? Eğrilik yarıçapı R olan yatay viraja giren K otomobili virajı maksimum süratle savrulmadan geçmektedir. Güzel. Aynı viraja boyutları aynı, kütlesi daha büyük L otomobili aynı süratle girdiğinde L otomobili ilgili aşağı hangisi doğrudur? O da savrulmaz. Her şey aynı. Aynı viraja boyutları aynı. Kütlesi daha büyük. Kütleye bağlı değil ki. Neden kütleye bağlı değil? Bu iş sürtünme katsayısına bağlı, çekim ivmesine bağlı. Hatırlasanıza merkezci kuvvet burada sürtünme kuvveti oluyordu. F merkezci. Sürtünme kuvvetinin alabileceği değer en fazla M G K. Merkezci kuvvet de M V kare bölü R idi. M'ler gitti. Kütle bağımsızdı. Virajı güvenle döner diyebilirim. Savrulmadan geçer diyebilirim. Başka da bir şey diyemem. Doğru cevabımız ne olacaktır? Ceyhan. Eğer ki L aracının yolla arasındaki sürtünme katsayısı daha küçük deseydi ha evet bu dışa doğru savrulur diyebilirdim. Oradaki sürtünme onun dönmesi için yeterli olmayabilir diyebilirdim. Ama öyle bir şey söylemiş.
Beşinci sorumuz der ki kütleleri eşit K ve L cisimleri esnemeyen iplerin uçlarına bağlanarak yatay sürtünmesi önemsiz düzlemde R ve iki R yarıçaplı yörüngelerde eşit periyotlarda verilen yönlerde düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Ay, bazı soruları okuması da hakikaten zor yani. Neyse, buna göre verilenlerden hangileri K ve L için uygundur? Düzlem eşit periyotlarda. Periyotları eşitse benim buradan anladığım açısal hızlar aynı. Bitti. Çizgisel süratleri aynı değildir. Birinin omega çarpı R, diğerinin omega çarpı iki R. Gitti. Açısal hız büyüklükleri kesinlikle eşit. Merkezcil ivme büyüklükleri omega kare çarpı R merkezcil ivme. Omegalar aynı ama R'ler farklı. Bu da aynı değil. Dolayısıyla yalnız iki olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, geldik altıncı sorumuza. Yatay bir masamız varmış. Ortasında bulunan delikten esnemeyen bir ip geçirerek uçlarına X, Y cisimleri bağlanıyor. X cismi sürtünmesi önemsiz yatay masa üzerinde düzgün çembersel hareket yaptığında Y cismi şekildeki gibi dengelenir. Güzel. İpte oluşan gerilme kuvveti nicelikten hangilerine kesinlikle eşittir? Y cisminin ağırlığının büyüklüğüne kesinlikle eşittir. Y cismi dengede kalıyormuş. Doğru mu? Buna kesinlikle eşittir. Merkeze yönelik net kuvvetin büyüklüğüne. Bu tabi X cismi için merkeze yönelik net kuvvetin büyüklüğü zaten T ip gerilmesi. Bence buna da eşittir. Ha, X cisminin ağırlığına eşit olabilir de olmayabilir de. O bizi burada çok bağlayan bir faktör değil. Çünkü T ip gerilmesini oluşturan sadece X'in ağırlığı değil, M V kare bölü R. Hızı ve yarıçap da bunda belirleyici bir faktör. O yüzden bir ve iki diyoruz. Cevabımız Denizli. Şimdi arkadaşlar yedinci soruda bir tablo üzerinde açısal hızda dönen cisimler vermiş, farklı yarıçaplar vermiş. Hangisi güvenli bir şekilde dönebilir onu soruyor. Ya açısal hızın olduğu yerde çok dikkatli davranmak lazım. Ben burada üşenmeyeceğim. Tek tek şu işlemleri yaparak döneceğim. bir. Her iki cismin bu açısal hızla dönmesi için gerekli olan sürtünme kuvvetinin ne olması gerektiğini hesaplayacağım. Daha sonra da bu sürtünme katsayısına göre sürtünme kuvvetine bakacağım. Ve ondan sonra da diyeceğim ki bu güvenli dönüyor, bu güvenli dönmüyor. Burada size hazır bir formül çıkarmayacağım. Kusuruma bakmayın. Çünkü bu iş tehlikeli. Burada açısal hızın olduğu yerlerde hep hız ve açısal hız birbiriyle karıştığı için yorum olarak bir sıkıntı yaşayabiliyoruz. Şimdi geldik. X cismi için bakalım. Nerede dönüyor? bir virgül iki metre yarıçaplı yörüngede dönüyor. Bu adamın ihtiyacı olan merkezci kuvvet ne? Sonra da oluşabilecek sürtünme kuvvetine onu bakacağım. Merkezci kuvvet iki M çarpı Omega'nın karesi çarpı R. Buradan ne yapar? iki kere iki dört. iki kere dört sekiz M çarpı bir virgül iki. Bu da ne yapar? sekiz, dokuz virgül altı M'lik bir merkezcil kuvvete ihtiyacı var. Peki sürtünme kuvveti ne kadar olabiliyor bu durumda, ona bakalım. iki M çarpı G çarpı K. Şimdi ne oldu? Hemen baktık. dört, sekiz M olabiliyor. Ya sürtünme kuvveti maksimum sekiz M olabilirken bu adamın ihtiyacı olan şey merkezci kuvvet dokuz virgül altı M. Yani bu sürtünme bu merkezci kuvveti karşılayamaz. Bitti. X dışarı doğru savrulacak. Y için bakacağım. Y'nin bu açılar hızla dönebilmesi için ihtiyacı olan merkezci kuvvet ne? Yüzeyler arasında oluşabilecek sürtünme kuvveti ne? Ben tane tane düşünerek bunu yapmayı tercih ediyorum. Geldim. üç M çarpı omega'nın karesi çarpı R. Buradan ne çıktı? dört. dört kere sekiz otuz iki. üç virgül iki yaptı burası. üç ile çarparsak dokuz virgül altı M. Buna da dokuz virgül altı M gerekiyormuş. E, sürtünme kuvveti ne kadar olabiliyor ona bakalım. üç M çarpı G çarpı K. Ne yaptı? dört, on iki. on iki M olabiliyor. Oo, sürtünme kuvveti on iki M'e kadar çıkabildiğine göre dokuz virgül altı M'i hayli hayli ne yapabilir? Karşılayabilir. İçim rahat. X cismi dışarı doğru savrulur iki yönünde. Y cismi tabloya göre hareketsiz kalır. Güvenli bir şekilde çembersel hareketini gerçekleştirir. Buradaki dengede kalır cümlesini o yüzden hani biraz şöyle itiraz edebilirim ama cevabımız ne olacaktır? Bolu olacaktır diyoruz. Geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuz ne der? Sürtünme katsayısı her yerde aynı olan yatay yolun virajını özdeş kırmızı ve beyaz otomobiller saatte kırk kilometrelik sabit süratle geçiyorlar. Otomobiller virajı güvenli bir şekilde geçtiğine göre yargılarından hangileri doğrudur? Her ikisi de kırk kilometre bölü saat hıza sahipler. Peki. Kırmızı otomobili etkeden sürtünme kuvveti beyaz otomobili etkeden sürtünme kuvvetinden büyüktür. Şimdi buna neye göre karar vereceğim? Buna şuna göre karar vereceğim arkadaşlar. Kırmızı otomobil virajın iç kısmında yörüngeleri çapı küçük. Hemen onun için diyorum ki M çarpı V kare bölü R kırmızı. Şimdi bak burada R kırmızı küçük olduğu için bunun ihtiyacı olan merkezci kuvvet biraz daha büyük. Yani kırmızı otomobile etki eden merkezci kuvveti, yani sürtünme kuvvetinin daha büyük olması lazım. Ne diyor? Kırmızı otomobil etki eden sürtünme kuvveti beyaz otomobil etki eden sürtünme kuvvetinden büyüktür. Doğru. Çünkü yarıçap küçüldükçe dönmek zorlaşır. Daha fazla sürtünme kuvvetine ihtiyaç duyarsınız. Beyaz otomobil etki eden merkezci kuvvetin büyüklüğü kırmızı otomobil etki eden merkezci kuvvetten küçüktür. Neden? Araçların kütleleri aynı mı?
Onu söylemişim. Sürtünme her yerde yatay özdeş kütleler aynı. M çarpı hızları da aynı. Bölü R beyaz büyük. Bu büyük olduğu için merkezci kuvvet ne? Küçük. Yani sürtünme kuvveti daha küçük. Bu da doğru. bir ve iki doğru oldu. Her iki otomobile de eşit büyüklükte sürtünme kuvveti etki eder. Yanlış olur. Doğru cevabımız Denizli. Dokuzuncu ve son sorumuz. Ne diyor? Her yerde özelliği aynı olan yatay yarış pistinde üç yarış aracının virajı alırken izledikleri yollar şekildeki gibidir. Buna göre bu araçların virajı güvenli dönebilecekleri V bir, V iki, V üç arasındaki ilişki nasıldır? Vallahi hiç üşenmeyeceğim. Güvenli dönebilecekleri maksimum hızlı nasıl buluyorduk? Kargadan mı buluyorduk? Birkaç kez yaptığımız için ezbere yazdım. E o zaman yarıçapı büyük olanın hızının ne olması lazım? Büyük olması gerekir. Dolayısıyla V bir büyük, V iki büyük, V üç ile doğru cevabımız Adana olacaktır diyorum. Ve yatay düzlem uygulamalarını da bitirdik. Sırada düşey düzlem uygulamaları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. İyi bakın kendinize.